Salam, Öjreniş kanalymy gadyrly yzarlaýlary, kanalymyza hoş geldiniz. Ömür Yüksel T Z Sögi Iglan Edre, Barış Baktaş Ari gije keselhana yerleştirildi. Tehli. Bitmejiklikler meni hasabatymda. Dovam etmezden ozal kanalyma azilmagi. Habarnamalary işgeleştirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Owadan aktrisa Ömür Yüksel soky döwürde gümenje dünsinde iköp gürlän ada öjüldi. Uzak wagtlyk öki sögülisi Barış Baktaş bilen ayrylışandan so. Hamuru üregini T Z sög açandigi an boldy. Mundan başgajda bu sögi tötneýin şekillerde dokumentleşdirildi. Marma Yüksel soky döwürde köp wagt geçiren aktör Okta Ekinçi bilen kenarda elwa körp bararka. Jurnalist surnalistleri ve suratçyları ünsüni özüne çekti. İkisi Gündogan'da kenarda asuda gezelenç ettiler, elleri berk kapışıp, akaynini görkezdiler. Bu pursat gümenje dünsinde tolgunşyk döretdi. Ki owadan aktörü ak ürekliligi ve tebigili. T Z sögüsini gücünü ve hakikaygini görkezdi. Ömür bilen Oktay T Z'ye gatnaşygy aktrisani muşdaklaryny hem begendirdi. Ömür Yükseli T Z sögüsi Oktay Ekinçi, teatrda ve filmde zehinli aktör hökmünde tanalar ve güçlü çykyşlary bilen özüni tanatdy. Kaupler. Ali duşuşmagi aktör dünsinde de gowy bileleşik hasaplanar. Şelerde bolsa, bu habar öki sögülisi Barış Baktaş'a A G R zarba boldy. Barış'ı baştan geçiren güçlü stresleri ve emosyonel bozulmaları onu nerjini bozulmakna sep boldy. Himakin çeşmeleri habarina gör, Barış Baktaş keselhana yerleştirilip bejergi alar. Meşhur aktörü sagligi barada entek bitmejik maglumat berilmese de bu K N dövür metbugatta ginanç bilen kabul edildi. Ömür Yükseli T Z sögüsi barada entek resmi beyanat vermelidigini bellemelidiris. Kenarda ellerini tutan suratları muni açık görkezdi. Kisem kameraları önünde o sizlik alamatlarını görkezmedi. Tersine haki baktini görkezdi. Amuri geçmişi dübünden bozup, T Z'ye durmuşa ve sök başlandigin iadeye alamattı. Habar beriş serişteleri Ömür bilen Oktay arasındaki gatnaşykları. Çulaşan yigin, bilelikte taslamalary meýilleşdirdiklerini ve şahsi durmuşunda birekobiregi goldandaýklaryny habar berler. Bu T Z'ye gatnaşyk olary karerasine oyun T S R eden Ali Vanküerler we pudagi wekilleri hem dowamly gatnaşyklara umyt baglarlar. O aralikda, Barış Baktaşy saglyk meselesi we emosional werançilik. Amuri T Z durmuşyna ugunlaşmagny nili K N D Y G N'ye görkez. Wakalar, arylyşandan so gatnaşyklary nili Ç L Ş R Y M L Y we Ç L Ş R Y M L Y bolup biljekdigini görkez. Şelerde bolsa, Umur Yükseli güçli bolmak we T Z sögini kabul etmek karary. Kökleri özgüsüne garamazdan. Sözümi ayrında, Umur Yükseli ve Ota Ekinçini kenarda el tutan keşfi gümence dünsinde uli tolgunma döretdi. Amuri T Z sögüsi bilen vakti, durmuşunda T Z tapiri başlanan dini habar ber. Ki sögülisi barışı baştan geçirin K N günleri, başka bir mühim. Söhbetdeşlik teması bolmayny devam etdi.